Psikolojik harekatın en eski numaralarından biri beklenti üretmektir. Atatürk karşıtları da işte tam bunu yapıyor. Önce bir iftira ortaya atıyorlar, belgelerle çürütünce bu kez yasanın adını da kasıtlı olarak değiştirerek Atatürk'ü Koruma Kanunu bir kalksın, gerçekleri o zaman görürsünüz diyerek yalan üzerinden toplum üzerinde bir beklenti inşa ediyorlar. Peki siper aldıkları beş bin sekiz yüz on altı sayılı Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkındaki kanun nedir? Gelin netleştirelim. bin dokuz yüz elli birde Kemal Pilavoğlu'nun çevresinde toplanan Ticani tarikatının Atatürk büstlerine yönelik saldırıları toplumda büyük tepki yarattı. Bunun üzerine Demokrat Parti iktidarı Başbakan Adnan Menderes döneminde beş bin sekiz yüz on altı sayılı yasayı çıkardı. otuz bir Temmuz bin dokuz yüz elli birde resmi gazetede yayımlanan bu yasaya göre Atatürk'ün hatırasına alenen hakaretle heykel, büst, abide ve kabrine yönelik saldırı cezalandırılır. Kapsam nettir. beş bin sekiz yüz on altının konusu hakaret ve fiziksel saldırıdır. Belgeye dayalı tarih tezi değildir. Anayasa Mahkemesi'nin pek çok kararı da aynı çerçeveyi gösterir. Hakaret ve kanıtsız somut suç isnadı cezalandırılabilir. Buna karşılık belgeli tarihsel anlatım hakaret küfür içermediği ve olgular kanıtlandığı sürece bu kanunun alanına girmez. Ha bu arada bu yasanın tarihte bir eşi benzeri yok diyenlere de reddedemeyecekleri küçük bir hatırlatma yapalım. Bizzat Abdülhamit'in yaşarken kendisinin çıkardığı matbuat nizamnamesi, yani basın yasasına göre Abdülhamid'e ve hanedan mensuplarına hakaret etmek suç sayıldı. Özetle beş bin sekiz yüz on altı gerçeği değil hakareti hedef alır. Buna rağmen aynı odaklar meseleyi çarpıtıp yasayı Atatürk'ü Koruma Kanunu diye anarak eleştiri yasak algısı üretiyor. Oysa kanunun adı Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkında kanundur ve belgelerle, bir yöntemle, kaynak göstererek konuşanları kapsamaz. Lozan'ın gizli maddeleri var, iki bin yirmi üçte bitecekle beş bin sekiz yüz on altı kalksın, gerçekleri o zaman görürsünüz cümleleri aynı psikolojik harekatın ürünü. Hafızaları sis altında bırakıp toplumda beklenti üretmek istiyorlar. İstiyorlar ki bu ülkenin kurucusuna istedikleri iftirayı atsınlar, hatta hakaret etsinler ve bu cezasız kalsın.
Yok öyle yağma. Ama biliyoruz ki onlar psikolojik harekatın tüm yöntemlerini kullanmayı sürdürecek. Biz de Atatürk'ün bize verdiği birinci görevi, yani Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni akıl ve bilimle savunmaya devam edeceğiz. Bakın, milli mücadelemiz sürüyor. Bizi bu mücadelede yalnız bırakmayın. Bu videoları beğenmeyi, paylaşmayı ve takip etmeyi unutmayın. Kuvayi Milliye'ye selam, milli mücadeleye devam.